Erman Bey merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim Emine Hanım. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Bugünkü sorularım herkesin merak ettiği sorularla ilgili aslında. Birçok kişinin sormak isteyip de soramadığı sorular.
Neden?
Çünkü insanlar yatırım tavsiyesi beklerken kimse yatırım tavsiyesi yapmıyor.
Evet.
En azından bir fikir olarak sizlerden bir şey duymak istiyorum ben. Belki izleyicilerimiz de bunun için katkıda bulunuruz. Küçük parayla yatırım sizce yapılır mı?
Küçük parayla yatırım yapılır mı? Ya şimdi küçük paranın tanımı önemli burada. Yani ne kadar küçük bir paradan bahsediyoruz? Hani diyelim ki 5, 10, 15, 20 bin ya da 100 bin liraya kadar olan parayı küçük para diyebiliriz aslında. Hatırlarsanız geçen videolarda şeyden bahsetmiştim. Yani zenginliğe ve servete giden yol için önce tasarruf, sonra birikim, sonra yatırım. Sonrasında işte zenginlik, servet, artık ona ne derseniz. Ya birikim burada çok önemli hakikaten. Yani tasarruf ve birikim burada çok önemli. Küçük parayla kazanacağınız para da küçük olur. O ayrı mesele. Ancak belli reflekslerin gelişmesi için yani işte çok az param var, neyse bununla yatırım yapılmaz, ne kazanacağım ki diye sormamak lazım. En azından refleks geliştirme açısından buna başlanabilir. Bu sürede de tasarrufa devam edersiniz. Yavaş yavaş o para büyür, oldukça büyür. Siz işlettikçe, yatırım yaptıkça oradan gelen kazancı da dokunmazsanız, üzerine eklerseniz belli bir süre sonra size işte ne bileyim aylık belli bir gelir getirecek kadar yatırıma ulaşabileceğinizi düşünüyorum. O yüzden küçük para yoktur diyorum. Tasarruf disiplini vardır diyorum.
Erman Bey, sizin yatırımlarınızın çoğu borsada.
Evet.
Temel finans eğitimi ve borsa bilgisi olmayan birisi Borsa İstanbul'da yatırım yapabilir mi? Alım satım yapabilir mi?
Yani alım satım yapabilir. Ya alım satım yapmak kadar kolay bir şey yok. Gidiyorsunuz herhangi bir hesap açıyorsunuz. Aracı kurum olabilir, banka olabilir. Onun üzerinden alım satıma hemen yarın başlayabilirsiniz. Çok fazla zorluklar yok. Birkaç evrak imzalıyorsunuz, devam ediyorsunuz ama gerçekten işte yatırım mı yapmış olursunuz, gerçekten traderlık mı yapmış olursunuz, orası biraz soru işareti. Şimdi finans bilgisi bir iktisat mezunu kadar belki finans bilgisi gerekmeyebilir ama temel bir finansal okuryazarlık şart bu iş için. Yani okuryazarlıktan kastım nedir? Paraya biraz haşır neşir olmak lazım, biraz belki matematik bilgisi lazım. Çok şart olmamakla beraber temel bir finansal okuryazarlık yeterli olacaktır bununla ilgili. Bunun üzerine borsaya bilgisi falan var mı yok mu? Ben geçen videolarımda da bahsetmiştim size bundan.
Bunu bir üniversite, bunu bir iş olarak görüyorum ben. Bunu bir meslek olarak görüyorum ben. Şimdi ben avukatım biliyorsun. Bunun için 4 sene hukuk fakültesi okudum. Üzerine işte staj yaptım. 5 sene, 6 seneyi buldu avukat olmam. Bu da bir meslekse, avukatlık mesleğini yapabilmem için gerekli olan süre. Bu da bir meslekse buna da emek vermek lazım. Hemen borsa hesabı açtım. Ertesi gün borsa yatırımına başlıyorum. Biraz bana şey geliyor. Fazla acelecilik. İşte o zaman ne oluyorsunuz? Sadece spekülatif hareketlerden yararlanmaya çalışıyorsunuz. İşte arkadaşlarınız bir kağıt söylüyor ya da ekran televizyonda görüyorsunuz, diyorsunuz ki Türk Hava Yolları yatırım yapmış diyorsunuz. Hemen gideyim hisse alayım diyorsunuz. İki kişinin dudağının arasında oluyorsunuz. Bunu hep vurguluyorum tüm videolarda. Buna meslek olarak yaklaşmak lazım. Önce temel bir finansal okuryazarlık gerekli. Arkasından borsa bilgisi gerekli. Borsa bilgisinden kasıt ne peki? Yani en az grafik okuyabiliyor olmak lazım. Paranın hareketini takip edebiliyor olmak lazım. Ben biliyorsunuz price action'cıyım. Yani para hareketini takip edebilirim. Bununla ilgili okuma yapmak, kendinizi geliştirmeniz lazım. Bunları sağladıktan sonra ciddi manada borsaya girmek daha mantıklı. Aksi halde çok sıkıntıya düşebilirsiniz.
Küçük parayla yatırım yapılır mı demiştim. Peki 100.000 lirası olan bir Erman Görür borsayı bilmeseydi nasıl yatırım yapardı?
Borsa öğrenirdi.
<laughs>
Yani bu işte eğitim. Her şeyden baş. Kendinizi yetiştirmeniz lazım. Eğer borsaya gireceğim ama 100 bin liram var diyorsam ilk önce bu paranın bir kısmını eğitime harcardım muhtemelen. Olabildiğince çok okuma yapmaya çalışırdım. Birçok teknik analiz, temel analiz eğitimleri var. İşte hangi şeyi benimseyecekseniz, yöntemi benimseyecekseniz o noktalara girerdim. Hani hiç borsa aklında yoksa da 100 bin lirayla herhalde yapılabilecek en iyi yatırım arsa arazi yatırımı olur.
Şu an borsayı biliyorsunuz ve iyi bir trader'sınız. Borsayı bilen bir Erman Görür bu 100.000 TL'yi nasıl değerlendirirdi?
Trade yaparak değerlendirdim. Şimdi 100 bin lira meblağ olarak aslında yani geçim sağlamak için küçük bir para. Yani para kazanırsınız mutlaka. Yani yatırımın dediğim gibi ufak, küçüğü, büyüğü yoktur. Bir yerden başlamak lazım. Ama hani ben geçimimi tam olarak sağlayayım diyorsanız çok 100 bin lira onun için yeterli olmayabilir. Ne yapardım? Muhtemelen VİOP kullanırdım. Vadeli işlem ve opsiyon piyasalarında işlem yapardım. Kaldıraç kullanırdım. Yani 100 bin liram var ama işte 200 bin liralık, 300 bin liralık işlem açabiliyorsunuz bu noktalarda. Ancak VİOP noktasında böyle yapardım derken dikkatli olmak lazım. Kaldıraçlı bir şekilde kazandığınız gibi kaldıraçlı bir şekilde kaybedebiliyorsunuz. Yani o parayı sıfırlama riskiniz her zaman var. 100 bin liralık hisse aldığınızda hisseleri kaybolmaz ama VİOP'ta o paranın tamamını da kaybedebilirsiniz. VİOP üzerinden devam ederdim.
Peki o sert düşüşte akıllı bir trader ne yapar?
Çıkar. <laughs> Şimdi burada iki farklı yöntem var. Yatırımcı mısınız, trader mısınız?
Eğer yatırımcıysanız çok fazla düşüşleri aldırmayabilirsiniz. Yani uzun vadeli biriktiriyorsanız. Belli başlı temel hisseler aldınız. Şu anda tamamıyla örnek olarak veriyorum. İşte Türk Hava Yolları aldınız, Türk Traktör aldınız, Doğuş Oto aldınız. Yani piyasada düşüş var, çok etkilemez sizi. Neden? Siz çünkü uzun vadeli planlıyorsunuz. Bunu bir kenara attığınız para gibi görüyorsunuz. Ancak trade boyutundaysanız, yani al satçıysanız bu işte zaten stop noktanızın belli oluyor olması lazım. Bir işlem açarken, bir pozisyon açarken borsada nerede duracağım, ne kadarlık kaybı göze alıyorum, risk iştahım ne kadar? Bunlara dikkat etmek lazım. Herkesin risk iştahı farklı olabilir. Bu biraz psikolojik bir boyuttur bu noktada. Ben genelde giriş noktalarımı %2-3 altına kaybı her zaman göze alıyorum. Bu noktalara geldiyse o noktaya zaten daha da fazla düşüş olmadan muhtemelen çıkış yapmış olurum.
Düşüşü fırsat olarak görüyor musunuz?
Düşüşü fırsat olarak görüyor muyum? Yani şimdi her düşüşün mutlaka bir çıkışı olacak. Borsalarda yapıları itibariyle, yani dünyada para arttığı için, nüfus arttığı için sürekli daimi olarak her zaman yukarı yönlüdür. Düşüşleri şöyle fırsat olarak görebilirsiniz. Trader olarak, trader boyutuyla cevap veriyorum. Bu bir yerden geri dönecek. Bir yerden geri dönecek. İşte orada da teknik analiz devreye giriyor. Nereden geri dönebilir? İşte iyi bir çizim yapabiliyorsanız, anlamlı noktaları belirleyebiliyorsanız, dönüşü iyi kestirebilirseniz, düşüş tabii ki bu zaman bir anlam kazanır ve bir fırsat olarak görülebilir. Ayrıyeten VİOP'ta, yani vadeli işlem opsiyon piyasalarında short dediğimiz bir işlem var. Kısa pozisyon. Nedir bu? Hisse senedinin düşüşüne oynuyorsunuz aslında. Eğer düşüşün devam edeceğini görüyorsanız orada da pozisyon alabilirsiniz. Bir trader her türlü konuma, her türlü şarta uyum sağlamayı bilmesi lazım. Yeter ki o kağıtla inatlaşmayalım. Yatırımcıysanız eğer düşüşü fırsat olarak görüyorlar. Ne yapıyorlar yatırımcılar eğer uzun vadeli? Düştükçe biriktirmeye devam ediyorlar. Düştükçe biriktirmeye devam ediyorlar. Alım yapmaya devam ediyorlar. Onlar için bir fırsat daha, daha çok olabilir, evet.
Benim sorularım bu kadardı. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Bugün kısa bir soru cevap oldu. Çok fazla detaya girmemiş olduk ama güzel olduğunu düşünüyorum. Kalan kısımlar eğer detaylandırmamız gereken kısımlar olursa, soru gelirse sonraki videolarda cevaplamak isterim. Teşekkür ederim.